Şaka mı yapıyorsun?
Vallahi kötüyüm ha.
Serkan kes müziği kes.
Başım döndü.
Alalım Rasim'i isterseniz.
Serkan, Serkan. Serkan. Oğlum ciddi misin? Bana bak.
Vallahi başım döndü.
Serkan kapat müziği Serkan. İyi mi?
Vallahi iyiyim bak.
Vallahi mı? Hocam, Ahmet hocam baksana ya sen. Vallahi bak.
Tamam, Rasim'i alalım. Rasim'i alalım biz.
Oğlum bunu alın ya.
Vallahi bu abi.
Evet, Rasim'i alalım.
Yatırın oğlum, alsanıza kucağınıza lan.
Tabii derbi biraz atmosferli şey geçiyor.
Sinan baksanıza buna ya. Vallahi fenalaştı hocam ya.
Allah.
Bir şey olmaz ona ya.
Allah Allah, sesinden belliydi. Bir şey mi yaşandı hocam program öncesinde?
Bir şey yapmadım vallahi ya. Biraz biraz gollerde bağırdım, çağırdım, üstüne atladım.
Yani biraz ağır bir giriş oldu.
Kalbi sıkıştı ama.
Hocam seni istersen alalım. Serkan sen bize gel. Serkan sen bize gel.
Serkan.
Derbiler böyle hararetli geçiyor.
Yani onun için Fenerbahçe Fenerbahçe takımı.
Normal, normal.